Aracımız 2023 model CLİO5, 786 kilometrede, henüz sıfır bir araç. Araca Android ekran uygulaması yaptık. Kablosuz CarPlay'imiz mevcut. Alta orijinal USB portu yaptık. Şu şekilde telefonu şarj edebiliyoruz. USB'den müzik vesaire dinleyebiliriz. Geriye taktığımız zaman araca orijinal ön ve arka park sensörü yaptık bu şekilde. Hem kadranda hem de Android ekranda görebiliyoruz. Şu şekilde arkadaşımız önde geziyor. Hem kadranda, arka tarafı da gösterelim. Arka tarafta bu şekilde gözüküyor. Logo kamera montajı yaptık. Bu şekilde direksiyona duyarlı logo kameramız var. Vitesimiz D'de. Herhangi bir ön park sensörünün tuşu vesaire bir şey yok. Ön tarafta bir engele yaklaştık. Yaklaştığımız gibi yeşildeyken uyarısını veriyor. Kırmızıda değilsek duruyor. Daha fazla yaklaştık. Bu şekilde. Geriye taktık. Aynı şekilde kameramız aktifleşti.